Öncelikle Karaman halkı, burada bulunan arkadaşlarımıza ve basın mensuplarınıza ve emniyet mensuplarınıza hoş geldiniz derim arkadaşlar. Arkadaşlar, son günlerde artan terör olaylarından dolayı biz de yerimizde duramadık ve araçlarımızı aldık, Türk bayraklarımızı taktık ve güzel sözlerimizi yazdık şehitlerimizin arkasından, dualarımızla beraber şimdi konvoyumuzu çıkartacağız. Bir karaman turu yapacağız. Konuyla ilgili açıklamayı Yakup Çukur arkadaşımız yapacak. Kendileri buyurun.
Herkese hayırlı akşamlar. Biz Karaman gençliği. Hiç kimse sanmasın ki bu kan bu toprağın altına girdikten sonra bu olay biter. Bu olay bitmeyecek. Kahrolsun PKK. Bu kan yerde kalmayacak. Sanmayın ki herkes sessiz kalacak. Hayır. Karaman halkı kesinlikle sessiz kalmayacak.
Tekbir! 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 Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Kahrolsun!
PKK! Kahrolsun! PKK! Kahrolsun! PKK! Kahrolsun! PKK!
Kahrolsun!
Hadi arkadaşlar.
İstiklal Marşı, İstiklal Marşı. Korkma!
Sönmez bu şafaklarda yüze basacak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sokacak benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, şehrini hayatı inan, kanaman ırkıma bir güle, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen, kanlarımız sonra yaralıdır. Hak'tan tapan milletimin istiklal.
Şehitler ölmez, vatan ölmez. Şehitler ölmez, vatan ölmez. Şehitler ölmez.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Ne güzel.
Olduğunu çok iyi biliyorum.
Ne güzel, Allah razı olsun.
Bizim için de burada olduğunuzu biliyorum. Onu da biliyorum.
Ben şunu da biliyorum. AKP sizi hep susturuyor.
Biz işimizi yapıyoruz. Sen merak etme. Siyasetimiz yok. Biz devletiz. Biz bayrak için canımızı veririz. Siz yanımızda olun yeter.
Bundan 15 sene önce bu ülkede APO bayrağı açamıyordu bu köpekler.
Yine açamıyor. Sen merak etme.
Biz hala dağdayız.
Bunlar garip seslenmiyor bak.
Tamam sen merak etme.
Emin ol bak.
Abi biz hala dağdayız. Biz hala dağdayız.
Ben patladım oldum bak. Vallahi patladım oldum bak.
Abi bize patladı. Patladığımız için buraya uğraşıyoruz.
Yani ben size karşı konuşmuyorum. Ayağınızı öpeyim bak. Vallahi size karşı konuşmuyorum.
Arkadaşlar şöyle bir toplanalım.
Ben ne zoruma gidiyor biliyor musun? 20 günlük bebeğiyle karısının yanında vuruyorum. Bir herifsiniz bu kalabalığa gelin ya.
Merak etme.
Kahrolsun!
Şehitler
ölmez! Vatan bölünmez!
Tamam.
Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Allah razı olsun.
Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler!
Evet çocuklar. Allah razı olsun.
Ya. Dünyanın hangi servetini alıp da o çocuğu öldürebilirsiniz ya? Bana bir tane örnek verin ya. Bunun kanını yerde koysanız hepimiz daha merdiz bak. Koymayalım bunlara. Koymayalım ya. Ölelim koymayalım bu alçaklara bunu. Koymayalım. Allah'ın aşkına koymayalım. Peygamberin sünnet için koymayalım bak. Ben ailemi aldım geldim. Cansa can vermezsem namerdim bak. Koymayalım bu köpeklere bunu.
Yerde kalmaz. Hiç kendini sıkma abi. Hiç yerde kalmaz.
Ya benim içim yanıyor arkadaş.
Kalmaz abi.
Biz Kürtleri dışlamıyoruz. O da kardeşimiz.
Canciğer arkadaşlarımız var.
Sancağımız var. Yok ben biliyorum her şeyi anlatma. Sadece doluyum. Çok doluyum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun. Ben kötü niyetle konuşmam.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
Ama patladım oldum bak. Patladım oldum.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
Sikeceğim köpeklerin birkaç.
Konvoyu bozmamıza rağmen bizi hala affedin ve şu an buraya gelmemizi sağlayan önce emniyet mensubu için bir alkış alabilir miyim?
Allah hepinizden razı olsun. Artık yavaş yavaş.
Babamı, evimi, çocuğumu feda etmesin, şurada attırmasın bak. Olay şu, bu bir görevdir, tamam mı? Mecburiyet değil. Biz böyle yürüyerek değil, biraz daha sert olacağız. Polisin, askerin yetkisi AKP'nin baskısı altında, siyaset konuşmuyor. Hissettireceğiz, asker polise diyeceğiz ki biz Türk halkı olarak arkandayız. Bu köpeklerden kim Alkışlamayın bak. Polis 50 kişiyi yakaladı inşaatta. Ellerinde bomba var, tüfek var, keleş var. Adam kameraya çekiyor, diyor ki ben Türk'üm, Türk'ün gücünü göreceksin diyor. Ertesi gün 11 polisi açığa alıyorlar. Şimdi ben size Allah rızası için soruyorum. Bu köpekleri saldılar. Ertesi gün benim askerimi şehit ediyor mu kardeşim? Ediyor. Ediyor. Bunun bir çilesi var bak. Bu ülkede 17 milyon Kürt var, o bizim kardeşimiz. Yanlış anlaşılmasın. Bunlara oy veren 2 milyon. Arap, Suriyeli, Yezid tartış. Yezid. Bunlara devri içinde Pers doğumu. Bunlara katliam yapmazsak 15 yıl sonra yine başımıza bela. Ben söylüyorum.
Tamam. Hadi lan. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Yarın kaçta buluşuyor onu söyle.
Ölmez bu şafak. Dağda yüzer alacak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene saracak bir milletimin yıldızı parlayacak o benim. Bir o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım şehrini Elazığ'ıyla, Karaman ırkıma bir güne, bu şiddet bu ceza olmaz dökülen kanlarımız sonra yaralıdır. Hakikaten milletimin istiklal.
Allah hepinizden razı olsun.